Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz ama ekiple birlikteyiz arkadaşlar. Bugün ekiple dedik ki Ali abi dedim, bu su altında dedim tapınaklar var dedim. Benim netherite setim varken beni öldürüyorlardı. Buraya gidelim dedim abi. Sonra ekipçe toplandık arkadaşlar. Hepimiz su altı tapınağına gittik. Büyük bir tapınak vardı. Ve bu tapınağın içine girerken arkadaşlar gardiyanlar falan var. Bir vuruyor, anamızı ağlatıyor. 4-5 diş kalbini alıyor. Ben Berat Laz gittik arkadaşlar. Görünmezlik iksiri içtik, güç iksiri içtik, çeviklik içtik, zart içtik, juicy, hepsini içtik arkadaşlar. Bir girdik tapınağa. Tapınakta sıkıştık. Berat öldü. Ali abi tapınağa girmeden öldü. Ben girdim arkadaşlar. Bayağı heyecanlı bir bölümdü. Ben de orada takıldım. Sonra Ali abi beni kurtarmaya geldi falan derken arkadaşlar Ali abiyle yine sıkıştık biz orada. Ali abiyle sonra orada öldük. Son 30 bin abone kaldı arkadaşlar. 400 bine gerçekten abone olun da arkadaşlar. Bayağı bir yani bayağı bayağı olun ya, olalım. Ve like atmadıysanız like atın arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videomuzu geçelim.
Tamam hadi gidelim madem hadi.
Geliyorum, dur üstümü boşaltıyorum.
Uyuyalım. Uyuyalım arkadaşlar, sabah gideriz hadi.
Bu kalsın şöyle topla.
Ben çıplağım bu arada, çırılçıplağım. Berat gel yanıma. Tamam Garloş gel. Berat bir çekilir misin?
Berat çık.
Görünmezlik, suda nefes alma, 2 kova süt. Görünmezlik kullanırken mobların yanına fazla yanaşma. Çok yakından görüyorlar seni bu arada.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi gidiyoruz.
Berat ne tarafa, bu tarafa mı?
Abi kayıkla gideceğiz. Nereye gidiyorsunuz?
Kayıkla mı?
Orası değil zaten.
Emin misin bu taraf olduğunu?
Evet.
Ne taraf?
Şurada. Şurası abi.
Nasıl burası lan? Mal mısın?
Şu yer, şuradaki küçük yeri mi diyorsun?
Hayır.
Abi su tapınağına gitmiyoruz mu biz?
O değil.
Evet.
Gardiyanlar falan var hani.
Şurada küçük bir yer var ama.
Evet.
E tamam şurası işte.
Mal mısınız abi?
Berat ne vuruyorsun oğlum?
Şerefsizim ki burada. Özür dilerim göstermek için.
Berat orada su tapınağı falan filan yok. Mal.
Abi orada 37 kere öldüm ben bu oyunda. Orada.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Bunu
Burada mı?
He.
Şuradan mı gidiyoruz? Tekneyle gideceğiz değil mi?
Tekne yapacağız. Evet tekne lazım.
Teknem yok.
Yapalım.
Emin misin Berat burada olduğuna?
var burada.
Ben şeyde zannediyorum.
Eminim.
Bizim köylüler var ya.
Yok abi.
Köylülerin köye yakındı abi. Bizim köye yakındı.
Abi ben 100 kere öldüm. Benden iyi bilemez kimse tapınağın yerini.
Bak burada craft var.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Köye yakındı.
Ben kayık yapıyorum hepinize.
Tamam.
Bende var.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyde değil miydi ya? Köyün yanında çöle ilk çıktığımızda bir tane şey vardı. Ada vardı.
Orada orada. Orada ben
Ha?
Yok
oradan geldim.
Tamam o bizim köyün yanındaydı.
yok. Yok.
Berat yanılıyorsan gerçekten ayıp.
Yo yo yo.
Ayıp ayıp.
Hadi Garloş biz gidelim. Berat yerini biliyorsan. Sen sür.
Ben asla yanılmam abi.
Bindim hadi.
Berat hadi önden git.
Bero gel. Bero doğru yöne mi gidiyoruz şu anda?
Şöyle gideceğiz abi.
Lan dur, çıktım ha.
Ne yapıyorsun Garloş?
Ne oldu lan?
Çıktım bir anda.
Şurada.
Berat'a doğru git. Dur dur gitme gitme gitme. Ayağa kalktım. Saçmaladım bir. Berat sür.
Şu tarafta.
Umarım gideriz bu arada. Hayırlısı.
Abi yanlış yola çıktık ya. <clears throat> Siz neyse gelin devam edin siz.
Bero.
Berat elinde havuçla yüzüyorsun. Kürek çekiyor.
Bero bir şey söyleyeceğim. Bilmediğin yerlere niye götürüyorum? Bero bana kayık yaptın mı?
Yaptım abi.
Versene bana. Ben Garloş'un arkasında hiçbir şey göremiyorum. Garloş'un kocaman bir kafası var ya.
<laughs>
Vallahi kocaman kafası var. Önümü komple kapattı. Ekran kapalı ya. <laughs> Mızrak var diyorlar. Mızrak mı var? Mızrağı bulursak mızrağa büyük büyüler basabiliriz biz.
Lazım bize.
Abi bir şey diyeceğim, ben tapınağının SS'ini almıştım bir ara, bakayım mı ona?
Berat sen bilmediğin yerlere mi götürüyorsun bizi?
Bak oğlum.
Ne yapıyorsun ya?
Yo yo biliyorum. Buralarda da ben onun ekran görüntüsünü almıştım.
Alsana baksana abi.
O zamanlar.
Aa bak dur dur dur, gardiyan çıktı, gardiyan çıktı.
Aha bana şey verdi.
Burada abi direkt işte gel. Gardiyan çıktı burada.
Hani nerede?
Ananı satayım, bana vuruyor.
Aa burada.
Oğlum biliyorum dedim size, baksanıza. Çok iyiyim lan.
Okey, o zaman dur, kıyıya gidin, kıyıya gidin. Tamam burası. Tamam harikasın. Çok yakınmış lan.
Ha.
Bana verdi ya.
Gel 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 şuraya gelin gel. Beni takip et, beni takip et.
Madenci yorgun.
Oğlum bu kadar yakın mıydı bu lan? Bir anda geldik lan. Oha. Aynen buraya çıkmıştık biz.
Süt içeceğiz hepimiz.
Bu kıyıya. Aga be. Minecraft seri bölüm 1, bölüm 2. 2 ay öncesine gitti aklım. İlk buraya çıkmıştık.
Ben sütümü içtim aga.
Şunu görmüştük. Daha sonra şuraya çıkmıştık ya.
Ben sütümü içtim.
Evet yatağa koyuyorum. Sütünü niye içtin garloş, manyak mısın?
Oy yatak.
Abi madenci yorgunluğu verdi bana.
Ha bende de var.
Ha.
Ben de basıyorum.
Gitti mi süt içince?
Evet.
Tam başlangıç noktasını ayarladım. Ben elime, önüme 2 tane görünmezlik alıyorum. Suda nefes alma alıyorum.
Abi 8 dakikada bitecek mi? Fazlası var mı? Birer tane mi var adam başı?
Fazlası.
Adam başı birer.
Bir dakika. 8 dakika mı? Size ikişer tane atmadım mı ben oğlum?
Birer tane verdim bize.
Birer tane attın.
Harbi mi?
Evet.
Ha.
O zaman al bir görünmezlik buraya. Dur.
Kendin aldın.
Bir dakika bana düştü. Şunun içine koymadım değil mi? Tamam bir dakika. Bir görünmezlik Berat'a, bir görünmezlik Garloş'a. Bende kaç tane kaldı? 2 tane de bende var. Suda nefes alma. Bende yok ama ya o. Gece görüşü var. Bir dakika. Suda nefes alma kaç tane var bakıyorum.
3 tane varsa
Bir tane var. Kapan alır. Atıyorum ortaya. Attım. Kim kaptı?
kim aldı?
Ya.
Ben aldım.
Garloş aldı. Okey tamam. Şunları koyuyorum ben.
Ne içiyoruz şimdi? Ne içiyoruz?
Bir dakika. Şöyle şunu koydum. Yok bu yanımda duracak.
Berat gitme Berat. Madenci yorgunluğu verir.
Şöyle.
İkinci sütünü harcama.
Burada içeceğim.
Aynen aynen. Burada içip atlayacağız galiba. İçiyorum abi.
Hadi aga. Hadi aga.
Ben içiyorum.
Tamam abi her şeyim tamam değil mi?
Ne içiyoruz?
Ben hazırım bakayım.
Görünmezliği mi içiyoruz?
Aynen ben hazırım. Bir tane yemek yiyeyim. Yemek de üzerimde dursun bu arada. Bir dakika.
Tamam.
Yemek yiyeyim abi. Full olayım.
Hadi abi içelim bu gece.
Bir dakika bir dakika. Bir saniye abi.
<laughs> İçelim.
Bir dakika. İçelim abi. Ne içiyoruz? Görünmezlik içiyorum ben.
Abi şey içelim abi.
Tamam. Suda nefes almayı içiyorum. Hadi gidiyorum abi ben. Elinizi boşa çıkarın. Elinizi boşa çıkarın. 8 dakika. 8 dakika. Chat.
Hadi atladım abi.
Girdim abi ben denize.
Moblara çok yanaşmayın. Çok yanaşmayın.
Tamam.
Tamam.
Hassiktir burada.
Göremiyorlar, göremiyorlar. Biz bile kendimizi göremiyoruz. Sizi göremiyorum yani. Moblara çok yanaşmayın.
Abi her yerde mob var.
Allah.
Her yerde var.
Her yerde var lan.
Abi çok fazla mob var.
Her yerde var.
Oha.
Abi nasıl olacak?
Nasıl gireceğiz?
Ben
Allah! Madenci yorgunluğu.
Hayır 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 hayır, burada burada.
bana da verdi, bana da verdi.
Yanından geçmişim. Bu arada göremiyorlar. Göremiyorlar. Tamam. Önemli değil madenci yorgunluğu. Süt içsem mi? İçiyorum.
Verdin mi madenci yorgunluğunu?
Tamam. Gitti madenci yorgunluğu gitti. Abi buradan geçemeyiz ki.
Hadi hadi Yunus.
Abi yine geldi madenci yorgunluğu.
Yunus ver bana.
Çekiyorlar beni.
Yunus ver artık bana. Abi sen gidiyorsun abi, çık.
Abi çekiyorlar beni. Abi çek. He?
Seni görünüyorsun abi sen.
Aa maden. Allah kahretsin. Hayır hayır hayır. Ben malım. Ben malım.
Ben girdim. Ben girdim abi.
Ben de içerideyim.
Ben gidiyorum abi.
Aa, büyük büyük gardiyanı buldum.
Ben gidiyorum. Yemek yap. Lan! Ölüyorum ben.
Aha.
Öldüm. Her şeyim düştü.
Laz burnu boğuldu. Berat neredesin?
Tamam tamam geliyorum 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 geliyorum.
Abi büyük gardiyanı buldum ben.
Bir dakika.
En
Oo
İçmemem lazımdı
büyüğünü.
ben de büyük gardiyanın oradayım.
ya.
Oha Berat ne yapak, vurak mı?
Bir saniye.
İçmemem lazımdı benim.
Aga vurmayak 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 ölürüz.
Unuttum. Uyardığım şeyde unuttum ya. Nerede lan bunlar?
Berat ben odalara bakıyorum.
Oğlum hem uyarıp hem nasıl unutuyorum onu anlayamadım ya.
Büyük gardiyanın altından geçtim lan ananı.
Görüyor mu seni?
Bir saniye bir saniye. Nerede?
Berat görüyor mu?
Görmedi beni.
Görmüyor.
Altından geçtim.
Oğlum benim eşyalarım nerede?
Dur.
Eşyalarım nerede ya?
Ben de geçeyim mi?
Eşyalarım nerede?
Ben de geçtim Berat. Oha burası çok büyük.
Lan bir şey söyleyeceğim. Eşyalarım yok. Yine vuruyorlar bana.
Aa ben bir yere geldim. Hayır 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 burada.
Allah kahretsin ya.
Tamam.
Her şeyimi kaybettim abi. Görünmezlik var mı?
Nasıl kaybettin abi?
Abi süt niye içiyorum ben direkt ya? Allah kahretsin.
Berat ben bir yer buldum Berat. Burada bir şey var böyle kareyle kaplanmış.
Abi görünmezliğim yok benim. Hayır.
Berat kareyle kaplanmış, o şeyin altından geliyorsun. Gelsene buraya.
Ali abi ben sana vereyim.
Abi.
Ali abinin şeylerini almamız lazım.
Evet evet.
Abi ben bir çıksanıza dışarı, çıksanıza dışarı.
Çıkış yolu arıyorum ben 2 saattir abi bulamıyorum.
Ben de çıkmak.
Çok karışık.
Çıkın lütfen.
Bir dakika abi.
İnanılmaz karışık abi burası.
Her şeyimi kaybettim, bulamıyorum. 5 dakika sonra gidecek. Asel bir dur.
Bir dakika abi, çıkıyorum ben de. Çıkmaya çalışıyorum.
Aa sanırsam buldum çıkış yolunu.
Ben de buldum. Çıkıyorum.
Abicim hayır ya.
Aa burası çıkış yolu değilmiş.
Chat salak yazmayın, boş yapmayın. Şeyi alırım.
Abi tamam ben çıktım.
Moral verin ya. 2 dakika.
Neredesin? Senin kazman nerede? Ben çıktım.
Abi yok. Her şeyim gitti. Ya yanlışlıkla süt içtim ya. Şu kapıyı kapatır mısın Asel? Şeyin kapısını.
Beni görüyor mu? Beni görüyor mu? Bak.
Seni görüyorum.
Şimdi görüyor mu?
Aynen. Görüyorum görüyorum. Buradasın da. Abi ben şeyleri kaybettim. Denizin dibinde mi üstünde mi?
Abi ben bakıyorum, dibine indim ben şu an.
Bulamıyorum ya.
Oha denizin dibinde gemi de var.
Ne kadar uzaklaşmış olabilirim? Abi salam ben. Net salam ya. Abi net salam ben ya.
Aha.
Dibe çöktü demiş. Dibe çöktü. Dipteymiş arkadaşlar. Bulup getirebilir misiniz bana? Bekliyorum lütfen.
Ben arıyorum abi, dipteyim şu an. Şu an buralarda. Tam nerede öldüğünü söylesen.
Ne bileyim abi nerede öldüm. Bir bak ya, gözünü seveyim. Çok değerli şeyler vardı. Görünmezlik iksirleri, suda nefes almalar.
Ben bakıyorum şu an.
Ya ben chat'i şey alıyorum, sub moda alıyorum ya. Gerçekten bu kadar boş yapılmaz. Yanlışlıkla içtim arkadaşlar. Defalarca ben uyardım zaten insanları içmemeleri konusunda süt. Niye boş yapıyorsunuz? Niye salak diyorsunuz ya? İnsanda moral bırakmıyorsunuz resmen ya.
Abi çıkış yolu yok.
Abi.
Yanlışlıkla içtim diyorum ya.
Yok buralarda. Şu an yeri bayağı aradım da.
Abi ya. Gece görüşünü içeyim bari de göreyim ya. Yok mu?
Gece görüşünü bana verebilirsen ben bakarım, daha iyi görebilirim.
Gel o zaman çık kıyıya.
Geliyorum dur gel.
Allah kahretsin ya.
Neredesin? Ben kıyıya doğru geliyorum.
Kıyıdayım işte. Gece görüşünü vereyim sana. Ben buraya sonra geleceğim o zaman ya.
Bir baktım Ali abi şey yapmış.
Salaklık yaptım.
Orada bir yer var, orayı kazmam lazım.
Ya süt içtim ya. Görünmezlik iksirinin de fazla bir aslında kendime ayırmıştım. Size verdim ikişer tane.
Ver.
Al git bul, gözünü seveyim. 5 dakika doldu. Hadi Garloş. Evet çok iyi. Lan oralarda bir yerde işte, lütfen hadi Garloş. Bulursun. Vallahi bulursun. Hadi Garloş.
Buralarda yok. Buralara çıktın mı?
Ne bileyim abi, suyun üstünde uzaklaştım işte, biraz daha uzaklara git. Aynen aynen. Hadi Garloş, yapabilirsin hadi. Az kaldı, kaybolacaklar Garloş.
Geliyorum ben de geliyorum Berat.
Tamam o zaman. Tamam o zaman sizden izleyeyim ben. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Ben giriyorum. İzle abi istiyorsan, dur ekran var zaten.
Tamam izliyorum izliyorum. İzliyorum izliyorum.
İnşallah bitmez. Kaç dakika kaldı ya, biz bunu içeri ne kadar oldu?
Bağlantıyı kestim. Açtım tekrardan. Ya bu kadar yanından rahat rahat geçiyormuşum. Ben niye ilk anda süt içtim onu anlayamadım ya.
Dur. Dur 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 dur. Şey bitti. İksir bitti. İksir bitti. İksir bitti.
Nasıl iksir bitti? Benimki de bitecek o zaman.
Suda nefes alma iksiri bitti herhalde.
Yok yok bitmedi bitmedi. Sağ üst köşede var balon.
Tamam dur, şuradan ineceğiz.
Bitmek üzere, bitmek üzere işaret çıktı üstünde.
O zaman şey yap. İç iç ötekini iç.
Görünmezlik iksiri.
Ötekini iç.
Bir dakika, bende görünmezlik var sadece, suda alma yok diğerini.
Evet iç onu. Sen çık o zaman Berat. Garloş'a bak. Garloş'a kal. Görünmezliği de iç. Şu anda okeysin.
Elimi boşa aldım.
Tamam.
Hadi oraya gidip o gardiyanı öldüreceğim o zaman.
Öldürdüm gardiyanı.
Ya oğlum bir sakin olsaydın.
Aa, geçiyorum aralarından.
Hiçbir şey çıkmadı bu gardiyandan.
Oğlum bir şey boş burası ya.
Bak Berat.
Oğlum
Bero
Oğlum bunun.
sikerim.
boğulmuş.
Lan girişi neredeydi bunun?
Aga şurada olmak isterdim ya.
Girdim daha demin, girişini bulamıyorum.
Şu anda olmak isterdim yani.
Abi daha demin girdim buraya. Hah, buradan çıkıyorduk.
Heh tamam.
Tamam buradan. Bak burada. Aa, Berat'ın şeylerini alayım.
Bunlar Berat'ın mı?
Alsana.
Bunlar Berat'ın. Dur dur, elimi boşaltayım.
Okey.
Elimi boşalt. Tamam.
Aga elin doluyken de görmüyorlar bu arada, salak bunlar.
Öyle mi?
<laughs>
Bak şöyle bir yer
Valla.
Ya ben niye o zaman süt içtim?
var.
Ben mal mıyım ya?
Şöyle bir yer var. Bak burada böyle bir yer buldum Ali abi, bak şimdi.
Çok heyecan yaptım ya.
Bak burada böyle bir yer var.
Heh.
Burayı kazmam gerek. Ben şimdi sütü içersem bunlar bana saldırır ama.
Kazma al, kazma al, kazma al. Sütü içme.
Ama kazamıyorum, madenci yorgunluğu.
Kazma al eline. Tamam madenci yorgunluğun yok. Kaz işte şu anda.
Abi var madenci yorgunluğum. Görmüyor musun sağ üstte? Bak.
He. Ha, o zaman tamam tamam.
3'ünün altındaki.
Kazamıyorsun.
Şunları bir öldüreyim, bana vuruyorlar mı? Görüyorlar mı Berat vurunca?
Görürler herhalde.
Görmüyorlar, görmüyorlar, görmüyorlar. Hiçbir türlü görmüyorlar.
Vur o zaman kılıçla. Heh.
Baltayla vurayım.
Aa, oğlum bunlar malmış lan.
Dur, nereye kaçıyorsun kaşar?
Ha.
Çok easy'ler ya.
Bunlar.
Görünmezlik, suda nefes alma. İki tane büyüyle bunları mahvedebiliyor musun? Ben de bunlardan malım amına.
Dur bakayım. Oğlum bana vuruyorlar amına.
Vuruyorlar bu arada. Oo.
Oha, canım aldı.
Aynen aynen Garloş dikkat et.
Bir dakika. Orayı benim kazmam lazım ya.
Oğlum burayı nasıl kazacağız? Setini al geri.
Dur. Bir dakika.
Setim yoktu.
Şu blokları şuraya koyayım da gelmesinler. Şuraya koydum.
O sünger benim eşyaların arasından mı çıktı?
Evet.
Büyük gardiyanı öldürünce çıkıyor o zaman o.
Abi ben sütü içiyorum ya.
Niye?
Ben sütü içip buraya dur şunu.
Sütü içersen bütün büyüler gidiyor.
Gördü seni. Gördü seni. Sakın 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 içme. Gelecekler sürekli, sakın içme.
Abi niye sütü içiyorsun ki?
Dur şunu da öldüreyim. Sütü içmem lazım benim.
Yemek ye kardeş. Yemek ye, yemek.
Bence bloklarla beraber komple kapatacaktık burayı. Ben geliyorum abi.
Aynen.
Ben hızlı bir şekilde
Gel abi gel.
Bütün büyüler gidecek.
Şuraya koyayım mı? Aa, koysam da bir bok değişmeyecek ki, üstümde blok yok abi. Sütü içip bunun içine girmem lazım. Madenci yorgunluğum var işte, kazamıyorum, sorun orada. Gitmiyor da amına koyayım.
havuç yesin diyenler var.
Oradan çıkış var bu arada. Oranın çıkışı var.
Buraya girmem lazım bunun içine. Burada bir şey var büyük ihtimal.
Orada ne var ki?
Bak burası böyle bir yer. Böyle kare bir yer. Bunun gibi bir yer yok. Şu an içeyim Aynen.
Bir şey diyeceğim, o zaman gir. İç, sütü içip gir. Hızlıca kapat.
Dur canımı fullleyeyim de. Şu an hiçbir şey yok burada.
Ama
Şu an burada kimse yok. Hadi 1 2.
aga dikkat et ölme.
Tamam kas.
Hadi.
Kas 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 çabuk. Yanlış yerden kazdın yalnız.
Abi yok yok yok, şeyim bitti, şeyim bitti.
Ortadan kassaydın keşke.
Dur dur.
Ortadan kassaydın keşke.
Şey iksirim bitti.
Aga çık çık öldün.
Yok öldüm.
Öldün öldün.
Ölmedim. <laughs> Çıktım.
Öldün. Buradan kimse seni kurtaramaz. Suda nefes alma iksiri gerekiyor bana. Seni nasıl kurtaracağım oğlum? Ha sana abi sen alana kadar öleceksin ki onu.
Suda nefes alma iksiriyle. Bu arada 3 şeyim var.
Harun Angay alana kadar öleceksin. Ben nereye gidiyorum abi bir dakika.
Ya biz ne yaptık biliyor musun Ali abi? Kaskını alacaktın ya, kask.
Hı.
Kaskını alsaydık var ya, orada içtikten sonra direkt kaskın benim solungaç var. Ondan sonra büyüler full ya.
Oğlum netherite kas ne olur ne olmaz.
Aga be. Cici oldu ya.
İnsan şey yapıyor ya, tedirgin oluyor, anladın mı? Ben de kapı bile vardı, ben var ya.
Kapı ya. Ah ah.
Gerçekten çok kötü oynadım ama bu kez kötü oynamayacağım arkadaşlar, göreceksin. Bu kez iyi oynayacağım. Kardeşi kurtarıp kendimi şey yapacağım, affettireceğim.
<laughs> Ya.
Bir şey söyleyeceğim oğlum, ben evimin yolunu bulamıyorum.
Abi, nereye gidiyorsun abi?
Harun teşekkür ederim. Evin yolunu bulamıyorum bir saattir. Mal gibi hareket ediyorum şu an.
<laughs> Burada değil ki.
Şurada şurada. Gördüm. Garloş'u kurtaracağız. Garloş.
Ha abi.
Sana abi Elitra'da bulmamız gerekiyor. Bu yayında ne yapacağız bilmiyorum. İnandık inandık.
Çok heyecanlıydı buraya.
Tamam lan. İnanmayanlara gelsin Ahmet Ali. İki kalbimle ne kaldı?
Benim yok. Hayır, benim suda kalbim değil. Benim suda nefes alma.
Ha senin boğulman iki kalmıştı değil mi?
Evet evet. Daha kalbim var benim.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Harun teşekkür ederim. Hepsini bir anlatsan da korkmasak. Ben yapacağım abi, bak şimdi izleyin chat. Çok seri hareket ediyorum şu anda. Çok seri. Bekle, izle izle chat.
İzliyoruz şu an yayını.
Yeter ki izle. Tamam okey, bak neler yapacağım. Eksik olma Harun. Kapı koyacağım oraya. Çok mantıklı.
Aynen aynen, kapı koyarsan çok iyi olur.
Oraya kapı koyacağım. Okey. Kapı koy oraya. Tamam abi. Seri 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 seri. Önce bir beton mu lan bu? Oğlum bu beton mu? Çimen. Tamam. Şimdi anladık.
Hadi izliyorum ben seni.
Ne kadar iyi yapabileceğimizi anladık. Şöyle bir yatak. Ay yatak değildi lan. Ben yatağa gitti aklım. Okey. Çok seri bir hızlı bir şey yapacağım. 6. Direkt oraya kapı koyacağım. Kapıyla beraber seni kurtaracağım. Öncelikle gece görüşü kuvvet kuvvet.
Gece görüş.
Görünmezlik varmış. Çok iyi. Görünmezlik bir tane daha var.
Tamam.
Harika. İki tane görünmezlik var. Tamam.
Şurada bir şey daha var yukarıda.
Suda nefes alma.
Yukarıda bir şey daha vardı sol yukarısında.
Bu ne?
Gece görüş.
Gece görüşü var. Gece görüşünü de alabilirim bu arada.
Al al.
İşe yarar.
Yanında dursun.
Yanımda dursun. Şimdi ben hızlı bir şekilde şey yapacağım abi. Harika. Sana suda nefes alma iksirini direkt vereceğim, tamam mı?
Okey.
Bir tanesini sana vereceğim. Kendini kurtaracaksın. Bir tanesini sana vereceğim.
Abi blok da getirir.
Blok getireceğim zaten.
Yanına blok da al.
Blok bayağı alacağım. Dur. Abi sıra bende chat. Ben bu durumu bozarım aga. Ben bu durumu bozarım. Çeviklik al abi, hızlı hareket et. Aa!
O da olabilir.
Suda da hızlı hareket edebiliyor muyum çeviklikle?
Olabilir.
Nerede lan bizim tekneler? Tekneyi ben nereye koydum? Hatırlıyor musun kardeş?
Yok.
Ben de hatırlamıyorum ya. Kutsal görev diyeceğiz ama tekne yok şu an. Lan tekne yok, tekne.
Koşarak git şuraya.
Koşarak mı git?
Şuradan bir ağacı kır, ağacı kır.
Yok yok dur. Teknenin yerini biliyorum. Şuralarda bir yerde. Teknenin yerini aslında bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Nereden çıktım lan ben? Aha şuradaydı.
Aa şurada.
İpeksi dokunuşum yok ya. Çok mu lazım chat ya? Lazımsa eğer onu da halledip.
İpeksi dokunuş bence lazım olduğunu düşünmüyorum ya.
Da İpek.
Ne alacağız ki?
Tamam şimdilik Garloş'u kurtarayım. Ben bir daha giderim oraya. Problem değil.
Aynen aynen. Benim ipeksi dokunuş baltam vardı. <laughs> Bir tane elini boşalt sen.
Şurada ne var? Kuvvet iksirim var. Kuvvet iksiri de alabilirim. Bir tane iksirimi boşalt galiba.
Vuruş hasarı mı veriyor onlara?
Bir tane blok koyuyorum buraya. Blok çok önemli. Şimdi suda nefes alma, görünmezlik. Bunları aldık. Öncelikle
Sen onları iç, eline al, bir daha onları al. Bana vereceksin ya.
bunları öncelikle şu bir, şu iki. Tamam mı?
Tamam hadi.
İçtim. Daha sonra şöyle bunları aldım. Suda nefes alma. Bunları sana atmak için aldım. Tamam mı?
Aha.
Bloklar elimde. Her şey elimde. Kapı burada.
Yatağa tıkla.
Tamam, yatağa tıklıyorum. Tıkladım. Evet, geliyorum. Elimi boşaltıp geliyorum.
Aynen.
Evet. Gece görüşüm yok yalnız. Gece görüşünü içsem mi faydası oluyor mu?
Oluyor.
Tamam, gece görüşünü de içeyim. Bir dakika. Tam şurada içeceğim. Gece görüşü neredeydi? Çeviklik de içeyim lan 8 dakika. Dur, içmişken bunu da içeyim.
Hadi diğer büyülerin gidiyor.
Çeviklik. Bir dakika gitsin gitsin. Çeviklik hızlanacağım zaten.
Selamünaleyküm.
Bir de gece görüşü.
Aleykümselam.
Gece görüşünü de içiyorum.
İç.
4 büyüyle beraber. Of abi.
Hadi abi.
Büyüleri
Seri seri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka.
hızlı bir şekilde. Şunu da yiyorum.
Ne yaptınız?
Ve geliyorum abi.
Giriyoruz.
Çevikliğim var.
Atla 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 atla. Hadi.
Oğlum şey yaptınız mı?
Hadi bakalım.
Bir şey bulabildiniz mi?
Bismillah.
Laz öldü. Ben
He.
Mucize arıyoruz.
orada kaldım. Boğuluyordum. Berat boğuldu. O da öldü.
Mucize arıyoruz.
Beni kurtarmaya geliyor.
Şu anda çevik miyim suyun içerisinde? Bence hızlı değilim o kadar.
İn abi.
Berat çıktı mı oyundan?
İn aşağı. Haha. Soldan.
Tamam, buradan geçiyorum abi.
Anladım.
Aynen. Yukarı çıkacağım buradan.
Okey. Şuradan yukarıya çıkacağım. Aynen biliyorum. Yukarı çıkacağım.
Sol.
Tamam. Sol.
Sağ yapacaksın. İleriden, buradan değil.
Şöyle mi?
Yo yo yo, buradan değil.
Buradan değil. Tamam tamam tamam.
Bir arkadan. Sağa.
Şuradan.
Sağ.
Şöyle mi? Sağ böyle. Madenci yorgunluğu geldi.
Aha önüne geldi. Geldi.
Okey.
Şuradan aşağıdan ineceksin. İn aşağıdan. Sağ yap.
İndim.
Sağ yap.
Şurada mı?
Evet, düz devam et. Düz devam et.
Düz mü?
Evet, düz böyle.
Herkes ölmüş. Aynen Zeynep.
Oğlum. Oha.
Tamam. Burası abi.
Burası mı?
Ha burası. O piçlere bak.
Oo, çok fazla var.
Abi kapat.
Kapatayım, şey mi yapayım sonra?
Kapatmaya başla. Ha.
Tamam tamam. Nereye
Siz
Abi şuraları kapat daha işte.
kapatacağım lan? Her yerden gel. Şuraları kapatayım aynen.
altınları falan buldunuz mu Garloş?
Şuraları kapatıyorum.
Yok kanka, bir şey bulmadık. Abi ilk önce diğer tarafı kapatsaydın ya. Sağ tarafı.
Fark etmez abi. Şurayı bir kapatayım. Biz çıkar tek bloktan. Şurayı kapatıyorum.
Hah şut gelmeden kapat abi burayı. Aynen.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok.
Bunlara
Şurayı kapatıyorum. Bunları vururuz.
burayı da yo yo, gerek yok, gerek yok.
Başka buraya gerek var mı? Burada giriş var mı? Gerek yok. Tamam, her yeri kapattım.
Bize yer sağlar.
Başka giriş var mı diye bakıyorum.
Sağda var, sağda var. Solda da var.
Sağda mı? Oha, bayağı varmış.
Tamam.
Tamam.
Kapı koy buraya. Hemen oraya durduğun yere kapı koy.
Başka var mı?
Başka yok.
Şuraya mı?
Yok az daha.
Kapıyı koydum.
Tamam koydun, iyi.
Bir tane de buraya koyuyorum.
Aynen güzel. Ben inşallah dışarıda kalmam arkadaşlar.
Koydum. Bir tane de buraya koyuyorum.
Ben dışarıda kalabilir miyim? Bir dakika. Ben oyuna giriyorum.
Koydum.
Ben oyuna giriyorum.
Tamam.
Bir dakika.
Sen oyuna gir.
İnşallah içeride doğarım. Abi ben çıkıyorum, ölüyorum.
Ben lan niye ölüyorsun?
Heh, ben kapıya girdim. Onları öldürmen lazım. Kapıya girdim. Öldür onları.
Tamam tamam tamam. Hemen öldürüyorum.
Vuruyorlar bana.
Tamam. İksiri ama nasıl alacağız?
Ama onları vur biraz, bir iki tanesini öldür de geleyim, atma şimdi. Aslında burayı kapat, öldürme, direkt kapat. Direkt bloklarla kapat. Hızlı bir şekilde kapatabilir misin?
Bloğum yok.
İçerinde var. Al al al, seri kapatman lazım. Çıkmasınlar, uğraştırmasın bizi. Tamam, bir tanesi en azından GG. Tamam.
Burası da dur.
Yok yok yok, yukarıda bir şey yok.
Şurası. Tamam. Atıyorum sana. Bir taneyi de halledersin herhalde, değil mi?
Tamam. Aynen at, inşallah ölmeden seri at, gireyim oyuna hadi.
Tamam, şunu atıyorum.
At.
Al.
Koru beni.
Yukarı yukarı çıktı. Bir tanesini iç, yukarı çık. Bende ne var? Kuvvet, çeviklik. Bu ne? Suda nefes alma. Okey, suda nefes alma varmış.
Su şişesini. Abi görünmezliği.
Görünmezlik kalmadı bende, nasıl? Abi görünmezliği bana ver.
Bende yok görünmezlik.
Son anda kurtardım görünmezliği. Görünmezlikle dışarı çıkacağım ben.
Buradakiler var, öldürecekler o zaman beni.
Görünmezlik, suda nefes alma. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Abi dur. Bana vuruyor, bana vuruyor şu an. Yardım et.
Görünmezliğin yok mu senin?
Yok, sen aldın.
Nasıl yapacağız abi? Ben fazladan bir tane görünmezlik yapmak zorundaydım ya.
Yapmıştın zaten.
Yaptım. Onu ben kullanacağım. Birazdan süt içeceğim.
Ali abi yardıma gel, yardıma gel. Vuruyorlar.
Dur şunları bir keselim o zaman bir saniye. Sonra gerisini düşünürüz.
Oy! Ne vurdu?
Kapattım abi orayı. Daha var mı diye bakıyorum son kez.
Ben canımı şey yaptım.
Etrafta var mı diye bakıyorum. Bir tane daha madenci yorgunluğu aldım. Hiç kimse de yok şu anda. Bir tanesini çıkmak için yok.
Tamam, öldüler mi?
Yok, kapattım, şu anda yok.
Abi bir tane daha var şurada.
Var mı lan daha?
Bir tane daha var. Var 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 var.
Nerede?
Şurada bak gel. Aa şurada.
Geldim.
Nereye gitti lan? Peşimde mi?
Oğlum çabuk, benim şeyim bitecek. Her şeyim bitecek çabuk.
Tamam tamam, yok abi.
Yok yok tamam hadi. Sütümü içiyorum. Geldim buraya. Madenci yorgun. Şunları kırıyorum ha. Aa, içinde altın blok var. Ha, mevzuyu anladım. Altın blok. Anladım abi. Altın blok bunun içindeymiş Garloş. Kır Garloş kır.
Dur, bende madenci yorgunluğu var.
Altın blokları al.
Süt var mı? Var bir tane süt.
Süt var var. Ben şuraya bir tane daha koyuyorum kapı. Tam önüme. Kapıdan destek alacağım. Tamam. Al onları Garloş.
Aldım. Koyu prizma.
Madenci yorgunluğum var benim. Bir tane daha süt içmem lazım. Her şeyini aldın mı Garloş?
Çık aldım çık. Şuradan bir çık da abi. Gireyim, ölüyorum. Ha.
Al al.
Bana da madenci yorgunluğu.
Ya yine madenci yorgunluğu verdi ya.
Ya sokacağım, biz buradan çıkamayız aga. La abi canım yok canım. Sütü içmedim daha.
Abicim.
Abi dur, sütü içmedim içmedim. Tamam içtim. Hadi abi.
Oğlum şurada duvarları kırsan, taş duvarları.
Taş duvarları mı kırayım?
Kır bir yere işte.
Az siktir aldım. Madenci yorgunluğu aldım.
Ben sana dedim zamanında, nasıl kıracağız şimdi?
Abi orada da kırılmadı ki.
Abicim ne yapacağız? Süt var mı bende? Sütümü Garloş'a vermiştim. Garloş niye ben sana kır dedim direkt ya?
<laughs>
5 dakika böyle mi bekleyeceğiz? Bilmiyorum. Of, bayağı stresliymiş lan burası.
Ali abi geldim Ali abi. <laughs> Ali abi.
Tehlikeli. He.
Şuradan çıkalım, şu köşeden çıkalım, buradan çıkalım bak.
Nereden görmüyorum abi. Köşe dediğin yeri ne bileyim. Gel bana doğru.
Selamünaleyküm.
He, selam.
<laughs> Şuradan bak, şu köşeden.
Aleyküm selam. Garloş.
Bak bana buradan.
Nerede? Niye ki? Şuradan direkt kırabiliriz.
Çünkü o şimdi buradan kırabiliriz de orası uzak. Adamların içinden gireceğiz. O kadar nefes alamayız. Üstümüzde kask yok, bir şey yok.
Abi madenci yorgunluğu gittiği anda bir duvar gözüne kestir Garloş. O duvara direkt yaman. Yoksa burada kalırız biz. Ölümüne kalırız.
Ben şöyle yapacağım. Elimde bir tane blok var.
Heh.
Ben şu bloğu buraya koyayım. Bana bir tane daha blok versene, bir iki tane. Blok ver bana.
Abi madenci yorgunluğu. Tamam bir dakika. Şunu şöyle al. Aldın mı?
Geçmiyor ya. Kaç dakika bu?
Abi bu kaç dakika, dakikasını nerede göreceğiz? Ne yaşıyoruz şu anda? Allah'tan kapı aldık yoksa var ya. Abi süt niye fazla almadım ben ya? Bende de 31 saniye kalmak üzere. 31 de bende.
Hadi Ali abi. Hadi yapabilirsin. Kır şurayı da çıkak artık.
Garloş eşyalarını bana at.
Yo.
Lan madenci yorgunluğu geldi.
Ölüyor mu?
Bana durduk yere 30-25 saniye kala madenci yorgunluğu geldi.
Öldüreyim seni.
Kardeşim bunlara iyi bak. Belki kurtarırsın kendini.
<laughs> Hadi çık beni kurtar buradan.
Tamam mı?
Bak kordiyi al.
Öldür beni.
Kordiyi al.
Öldür beni.
Dur.
Öldür beni.
Şunları da alayım. Geliyorum, öldürüyorum.
Öldür beni aga. Aga ya.
Hadi katlediyorum Laz'ı. Al.
Görüşürüz.
Bay bay. Hadi 31 saniye.
Bol şans.
Selamun aleyküm aga.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Abi yok, 5 dakika verdi ya. 5 dakika verdi bana.
5 dakika verdim. Sen de ölmek zorundasın. Oradan kurtul. Senin zamanın geldi. Nasıl öleceğim?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyor musun?
6, 5, 4, evet, 3, 2, 1, gidiyorum.
Geliyor musun? Gel. Blok almam gerekiyor bayağı. Hatta daha da blok alayım. Bir dakika. Bir şey almam gerekiyor.
Ah, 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 ah.
İskele alsam güzel olur. İskele.
Ölüyorum.
19 tane varmış.
Ölüyorum.
Öldüm.
Ölüyorum. Yarım kalbim.
Başka ne?
Öldüm aga.
Ay yay almam.
Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Mükemmeldi ya. Sizin biliyorum şu an içinizden geçen sesi tahmin edebiliyorum. Abi mükemmel. Hayatımızı kurtardın arkadaşlar bu bildirim diye yazıyorsunuz şu an yorumlarda. Arkadaşlar izlemediyseniz şurada mükemmel bir Minecraft bölümümüz var. Gidin izleyin arkadaşlar. Burada da efsane bir bölüm vardı. Bunu da izleyebilirsiniz gençler. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Şuradaki şeye tıklayarak abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.